Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhaba, ben Hazer Amani. Geçen gün dolaşırken balık pazarında inanılmaz güzel bir lüfer buldum. O yüzden bugün sizi kendi mutfağıma davet etmek istiyorum. Bence lüfer balıkların kralı. Yani sırf boğazda çıkıyor diye demiyorum. Gerçekten yurt dışından misafirlerim geldiğinde de inanılmaz beğendikleri bir balık. Herkesin sevdiği bir şey vardır ama bence gerçekten en güzel balıklardan bir tanesi. Şimdi balığın yanında mutlaka bir salata yenir. O yüzden salatayla başlıyoruz. En azından sosunu şimdiden yapalım. Birazcık hibiskus kullandım. Çayı da yapılır. Hepimizin neredeyse bildiği güzel bir ürün. Biraz şeker kullanıyorum. Aslında bir şerbet gibi bir şey yapacağım. Hibiskus şerbeti. Buna içine limon sıkarsanız gayet güzel limonata da yapabilirsiniz. Kaynattıktan sonra. Ama ben bu sefer salatama hafif tatlı bir ve ekşi bir lezzet versin diye kullanacağım. Şimdi sıcak suya koydum. Bu güzel kurutulmuş incirleri içine yerleştiriyorum şekerle beraber ve altını açıyorum. Şimdi bunlar bir parça ısındıktan sonra hem o hibiskusun rengiyle, ki çok güzel, kopkoyu güzel bir rengi vardır, kıpkırmızı bir rengi vardır. Onunla beraber bu incirler hem yumuşayacak hem güzel şekerlenecekler ve salatam da istediğim gibi olacak. Ben iki tane patates alayım.
Patatesleri aldık. Şimdi balığın yanına patates gerçekten lezzetli oluyor. Bu lüferi aslında en güzeli güzel bir kömür ızgarasında veya odun ızgarasında pişirmek. Ama tabii ev ortamında öyle bir şey olmadığı için fırında pişirmek de gayet güzel oluyor. Arasına ben birazcık alt kısmına patates koymak istiyorum. Biraz ince kesmeye dikkat edin burada. Çünkü ince kesmezseniz patatesler pişene kadar balığı fırında tutmanız gerekir. Ve bu güzelim lüfere yapabileceğiniz en büyük kötülük de o. Balığı kurutursanız gerçekten hiçbir şeye benzemez. Biraz patates koyalım. Patatese de şu limondan birazcık sıkacağım, rengi kararmasın diye diğer malzemelerimizi keserken. Çok güzel yeşil domatesler var. Onun da tam mevsimi şu anda. Herkes turşu yapmak için kullanıyor. Ama ben pişmiş yeşil domatesi çok seviyorum. Zeytinyağlısı da gayet sık yapılır evde. Ama bu sefer ben balığın altına yapacağım bunu. Normal domatesten çok daha ekşi olduğu için bence balığa gerçekten çok yakışıyor. Bu lüferle de oldukça güzel olacak şimdi. Bunları çok fazla ince kesmeyeceğim. Hafiften kalın bırakacağım ki eriyip gitmesin piştiğinde. Soğanımız tamam. Birkaç diş sarımsak. Bu da güzel. Bu biberi de şöyle üçgen büyük parçalar halinde keselim. Bu arada şu incirleri bir kontrol edeyim. Burada incirleri çok pişirirseniz incir tatlısı gibi olur. Bence yeterli şu anda. Kullandığım sos tavası siyah olduğu için iç tarafı çok belli olmuyor ama o incirleri buraya çıkardığımda göreceksiniz. Yaptığımız bu salata sosunun renginin ne kadar güzel olduğunu aslında. Şöyle dökeyim buraya da. Evet, incirleri şu anda çıkardım ki içinde eriyip gitmesinler. Bu salata sosunu da biraz daha çektirmeye devam edeceğim. Şimdi domateslerimizi keselim.
Domatesleri şöyle elma dilimi gibi kesip güzel bir zeytinyağıyla ve şuradaki otlarla, biberiye olsun, fesleğen olsun, birazcık harmanlayacağım bu sebzelerin hepsini. Daha sonra da balığın altına koyup iyice ısıttığımız fırına koyacağım. Tepsimizi çıkardık. Bir parça yağ buraya dökelim. Soğanları güzelce koyalım. Kırmızı biberler. Harika yeşil domatesler. Ve ince dilimlediğimiz patateslerimiz. En güzel tarafı bunun. Balığı fırına attığınızda garnitürlerle beraber güzel güzel pişecek. Sonra çıkarıp beraber yiyeceksiniz. Birazcık deniz tuzu atmak istiyorum bunun üstüne. Şunu da yapabiliriz. Kimisi balığın tadını kaybetmek istemez ama ben sarımsağı gerçekten yakıştırıyorum balığa. O yüzden balığımı lezzetlendirmek için de sarımsaklı, limon kabuklu bir tane zeytinyağı yapacağım şimdi. O balık fırında pişerken o içindeki güzelim suyu bu sebzelerin üstüne gelecek. Sanki bir balık çorbasıymış gibi o sebzeleri de pişirecek. Limonun kendisini sıkmayacağım. Piştikten sonra belki kullanırım ama limon soslu pişirmeyi ben çok tercih etmiyorum. Çünkü limonun tadı piştiğinde değil, tazeyken güzel benim için. Zeytinyağımızı koyalım. Biraz karabiber. Dolaptan biraz da dereotu ve taze kekiğim var. Onları çıkartacağım.
Bunları biraz lezzetleri birbirine karışsın diye çekeceğiz. Tamamdır. Şimdi balığımızı alalım. Sebzelerin üstüne koyalım. Üstüne ben balığın güzel bir şekilde içi de pişsin, dışı da kızarsın diye böyle kesikler atmak istiyorum. Ve bu yağdan birazcık iç kısmına, biraz da şöyle içine işleyecek gibi o kestiğimiz yerlerden balığın üstüne güzelce sürdüm. Evet, artık balığımızı fırına atalım. O esnada salatamızı bitirelim. Salatamız da kruton olacak dedik. Yani güzel çıtır ekmekler. Tost ekmeğinden kullanıyorum. Kenarlarını alıp böyle koyalım. Buradaki ben biraz iri bıraktım krutonları. Küp küp kesmeyeceğim, en klasik yapıldığı gibi. Şu yağın içinde şöyle bir çevirdim. Ondan sonra buradaki tavaya attım.
Bunu fırın açık olduğu için dilerseniz fırında da yapabilirsiniz ama ben ocakta yapmayı tercih ediyorum. Daha güzel kızarıyorlar. Ama hazır balığınızın pişmesi için fırın açıkken direkt fırına da atabilirsiniz bunu. Şimdi salatamda gördüğünüz gibi hafiften hibiskus şerbetinde haşladığım incirler var. Ama bir de pancar var. Pancarı yapmanın en güzel yöntemlerinden biri fırına atıp iyice pişirdikten sonra soymaya bırakıp suyun altında soymak. Çünkü pancarı haşladığınız zaman bence lezzetinin birçoğunu kaybediyor. Kesme tahtamı boyamasın diye bunu aldım. Dediğim gibi fırında yaklaşık bir yarım saat boyunca alüminyum folyoyla bırakıp veya üstünü bir tavanın veya işte bir fırın tepsisinin alüminyum folyoyla kapatıp fırına atarsanız hem bu şeklini kaybetmeyecektir, hem çok güzel bir dokusu olacaktır, hem de lezzet olduğu gibi içinde kalacaktır. Bu pancarları böldükten sonra bir kısmını da süs olarak kullanmak istiyorum salatamın içine. O yüzden onları da ince ince doğrayacağım. Soğansız balık yenmez. Eminim siz de benim gibi düşünüyorsunuzdur. O yüzden salatama ben kırmızı soğan koyacağım. Tavada yapmanın en güzel tarafı bu. İçi ekmeğin güzel yumuşak yumuşak kalırken dış tarafları güzel kıtır kıtır olacak. Ama işte arada bazılarına dikkat etmeniz lazım. Başından ayrıldığınız anda bir iki tanesi fazla kızarabilir. Evet. Bunun altını kapatayım. Zaten döküm tava olduğu için yeterince ısındı ve onun sıcaklığıyla devam edebilirim ekmekleri kıtırlaştırmaya. Şimdi de soğanımızı keselim. Kırmızı soğanı ben evde neredeyse tüm yemeklere kullanıyorum ama bizim memlekette biliyorsunuz kırmızı soğan daha çok balığın yanında servis edilir. O yüzden biz de bu geleneği kırmayalım. Balığın yanında ki salatamızda mutlaka kırmızı soğan kullanalım.
Soğanı koyduk. Birazcık renkli biberler. Güzel kıpkırmızı kapya biberleri. Kapya biberlerini bu sefer ince ince keseceğim. Kurtanların da diğer taraflarını çevireyim. Dört tarafını da eğer güzel bir şekilde pişirirseniz tam istediğimiz gibi kurtanlar olacak. Eğer dediğim gibi zahmetli bulursanız da bunu fırında yapabilirsiniz güzelce. Ben şöyle alayım güzelce. Roka bir de balığın yanında gerçekten benim eksik etmediğim otlardandır ya da yapraklardandır. O yüzden onun acılığı bence çok lezzetli oluyor balıkla. Rokaların da bir güzellerini seçelim. Saplarını da kopartalım. Evet. Şimdi salata için malzemelerimiz neredeyse hazır. Ben bu yaptığım şerbete bir bakayım, hibiskuslu. Gayet güzel. Bu da tamam. Şimdi balığım biraz daha pişsin. Daha zamanı var belli ki. Bu esnada bu sos da soğumuş olur. Ondan sonra güzel salatamızı birleştiririz. Balığımızı da sunmaya başlarız. Artık salatamızı yapalım. Bu yaptığımız güzelim şerbeti. Hepsini kullanmayacağım. Birazını da dolaba atacağım. Daha sonra başka bir şey için kullanırım. Koydum. İçine biraz limon, suyu. Balığı evde yaptığınız zaman en güzel yöntemlerden biri fırın. Çünkü en az kokutan o şekilde oluyor. Benim gibi açık mutfağınızda olursa balık yaparsanız gerçekten büyük bir eziyet olur. Uzatalım.
Demin o balığa yaptığım güzel sarımsaklı sos. Kurutanları da aynı şeyi kullandım. Rokalarımı, bütün malzemelerimi atıyorum içine. Bu içinde olmasını istediğim pancarları da atıyorum. Elma dilimi kestiğim. Son olarak da bu hibiskus şerbetinde hafiften şöyle bir ısıttığım veya haşladığım diyelim incirler. Bunları dörde keseceğim. Bir parça kekik. Biraz da limon kabuğu. Peynirimizi de alalım. Evet, bunu güzel o zeytinyağını her tarafına bulaştıra bulaştıra güzelce bir harmanlayın. Ama ezmeyin. Bütün bütün olsun. Ben kurutanları da alalım, birkaç tanesini içine atalım. Onlar da o güzel zeytinyağını çeksinler. Şu anda bayağı çıtır çıtır oldular. Ve salatamızı koyacağımız güzel kaba güzelce yerleştirelim. Üstüne de son olarak buradaki cevizleri elimle şöyle bir kırıp üstüne attım. Ve en son bu ince ince kestiğim pancarları her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Çok lezzetli bir salata bu. Biz evde çok tüketiyoruz bunu gerçekten. O pancarın pişerkenki içinden şekerler, işte hibiskusun tatlılığı ve bu kullanacağım şimdi keçi peynirinin tuzlu tadı bence inanılmaz yakışıyor salataya. Kendi başına bir yemek bile olabilir bazen, eğer hafif bir şeyler yemek istiyorsanız. Ve keçi peynirle elime biraz daha kekik koyacağım. Onu da böyle her yere gelecekmiş şekilde.
Son olarak son krotonlarımızı da koyduk. Şuradan bir iki tane daha incir keselim. Evet, bu da tamam. Son olarak da fırındaki şu yakışıklı balığımıza bir bakalım. Tam istediğim kıvamda şu anda. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hala sulu sulu. Balığı servis etmek için de şöyle güzel bir taşım var. Şimdi buradaki o güzel domatesler, patatesler, onları bir şuraya koyalım. Tam bir arkadaşlarınızı çağırıp bir balık ziyafeti yapabileceğiniz boyda güzel bir balık bu da. Güzel bir spatula ile şöyle yerleştirelim balığı da. Geri kalan malzemelerini de koyuyorum. Gerçekten çok keyifli gözüküyor. Şu kekiklerden de biraz üstüne serpiştireceğim. Kekikler de sıcağı yiyince güzelce kokularını bırakacaklar. Biraz limon kabuğu. Ve son olarak da limonumuzdan şöyle bir parça kesip onu da yanında servis edebiliriz. Evet, benim yemeğim hazır. Salatamızı yaptık güzelce. Harika bir balık çıkardık fırından. Artık bunu yemek masasınıza götürüp arkadaşlarınızla veya işte sevdiklerinizle gayet güzel yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.